Tüm Türkiye, Suriye'nin cüretkarlığını bir yana bırakmış kaybolan iki pilotumuzun sağ ve sağlıklı şekilde bulunması için dua ediyordu günlerdir.
Sağlıklı şekilde çocuğumuza kavuşmak için aynı ümidimizi kaybetmeden devam ediyoruz, bekliyoruz.
Pilotlarımızın aileleri geçen her saatte harap oluyor, arama çalışmaları uzadıkça umutlar azalıyordu. Ve o acı haber Akdeniz'den geldi. Kimsenin duymak istemediği şehadet haberini Genelkurmay açıkladı. Genelkurmay Başkanlığı, Suriye tarafından düşürülen askeri uçağın pilotlarının naaşlarının denizin dibinde tespit edildiğini, gemiye alınma çalışmalarının devam ettiğini bildirdi. Genelkurmay'ın internet sitesinden yapılan açıklamada, uçağın enkazı ve pilotlarımızın bulunması maksadıyla sürdürülen çalışmalarda pilotlarımız Hava Pilot Yüzbaşı Gökhan Ertan ve Hava Pilot Teğmen Hasan Hüseyin Aksoy'un naaşları deniz dibinde tespit edilmiştir. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, yakınlarına ve silah arkadaşlarına başsağlığı dileriz ifadelerine yer verildi. Acı haberi alan Hava Pilot Teğmen Hasan Hüseyin Aksoy'un babası Osman Aksoy ise üzüntüsünü şu sözlerle dile getirdi.
Hepimizin başı sağ olsun, vatanımız sağ olsun. Allah'ım onu en yüksek mertebelere yükseltti. O en yüksek mertebede şimdi. Bizi de onun şefaatine nail eder inşallah. Ölmedi benim oğlum. Her zaman benim ciğerimde. Sağ, o geziyor benim gözümün önünde her zaman. Görüyorum ben onu şu anda. Hissediyorum zaten. Ama bu vatan her zaman, her zaman dimdik ayakta duracağız. Vatanımız için hiçbir zaman, hiçbir zaman yılmayacağız.